Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Taze yapraklar çıkmış, size güzel bir bol yeşillikli taze yaprak saracağım bugün. İnşallah beğenir yaparsınız. Bizim burada yeşilliğimiz çok koyuyoruz arkadaşlar. Tek tek göstereceğim nasıl yaptığımı. Ona göre takipte kalın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir tencereme suyumu koydum. Ağız tadı yerine gelsin diye yarım tatlı kaşığından az tuz attım içine. Yaprağı haşlamak için. Hani ben öyle yapıyorum, sizi bilmiyorum artık. Şöyle arkadaşlar bakın, kendim topladım dün. Ablamların bahçesinde olmuş. Şöyle az az böyle haşlayacağız bunu arkadaşlar. Şöyle koyduk. Taze, çok taze yapraklar çok haşlanmaz zaten. Hemen alt üst yapıyoruz. Şöyle hemen rengi değişsin, biraz yumuşasın gibi olsun. Yeterli. Şimdi yapraklar bol bol çıkıyor artık arkadaşlar. Ben önceden vereyim dedim bulmuşken. Bizimkiler üzümlü neyi sevmiyor. Ben seviyorum ama onu bir gün size yapacağım ben üzümlüsünü. Şöyle hemen alıyorum böyle. Çok döndürmeyeceğiz çünkü çok taze yapraklarımız. Şöyle hemen basıyoruz. Tuzlu suyumuz kaynamış suda. Şöyle 3 tane hepsini göstereyim. Hem onu yaparım hem de içini hazırlayacağım. Onu göstereceğim. Herkesin inşallah bayramı iyi geçmiştir. Biz bir mezar üstü yaptık. Bir büyüklerimiz derken bayram böyle geçiyor işte arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Tatile gidenler olmuştur inşallah. Gezmişlerdir şöyle doya doya. Allah herkesin içine sindirsin yaptıkları. Bizim hepimiz Antalya'da olduğumuz için şehir dışında hiç kimsemiz yok. Anne babalar da rahmetli oldu. Bir Arife günü gittik, onları ziyaret ettik. Allah kabul etsin, bekleyenleri vardır dedik. Bir dualarımızı yaptık. Allah kabul ederse. Şöyle. Böyle böyle haşlıyoruz arkadaşlar bunları. Yarım kilo bir yaprak al. Yarım kiloya kadar yapacağım ben. Ona göre de iç hazırladım. Size göstereceğim tabi. Hazırlamadım daha yani. Malzemelerimi hazırladım. Sizi meşgul etmek istemedim. Hepsini tek tek koyacağız. Şimdi bunu da böyle alıyoruz. 2 dakikaya oluyor zaten. Herhalde 2-3 cins varmış arkadaşlar. Bir cins gibi duruyor ama yaprağın 2-3 cins varmış. Çünkü haşlarken bile yaprağın cinsinden belli olur. Hani orada yerdeydi. Ben hepsini bilemedim. Aynısı sandım. Ama olsun. Taze yaprak mı? Taze yaprak. Evet, o haşlana dursun. Arkadaşlar 2 su bardağı pirinci yıkadım. Güzelce suyunu aldırttırdım. 2 su bardağı pirince, 1 su bardağı benim sosum var ya arkadaşlar, ondan koyuyorum. Suyunu süzdürdüm. Siz eğer varken domates rendeleyin ya da çok küçük küçük domatesinizi doğrayın. Daha benim bunların bitmesi lazım. Bunlardan benim de bolca var. 1 tatlı kaşığı dolusu domates salçası, yarım tatlı kaşığı biber salçası, 1 tatlı kaşığı da kırmızı toz biber attım arkadaşlar.
Bunun içine sadece ben baharat olaraktan karabiber koyacağım. 1 çay kaşığı kadar arkadaşlar. Baharatım sadece karabiber. Toz biberi baharattan saymıyorum artık, ben kullanıyorum. 1 çay kaşığı kadar karabiberimi attım. Zeytinyağı dediğimiz 2 yemek kaşığı. Benim bu yemek kaşığına mukabil. Normal ayçiçek yağı 2 kaşık. Şöyle bunu 3 kaşık yapıyorum. Çünkü yağlı dolma güzel olur. Belki üstüne de ekleyebiliriz. Daha bilmiyorum onu. Şöyle 1 kaşık yemek kaşığıyla nar ekşisi arkadaşlar. Ben çok yakıştırıyorum nar ekşisini. Şimdi arkadaşlar şöyle bir avuç kadar maydanoz, taze soğan, 3 dal doğradım ben. Çok gelebilir ama koyacağım şimdi. 3 dal kadar. Burada da taze nanem var arkadaşlar. Taze nane yaptım 5-6 bağ. Onun yeşilliğini siz kendinize göre ayarlayın. Bir tarafımdan da yapraklarımı yapıyorum da arkadaşlar. Şöyle yapraklarımı da yapıyorum. Son bir haşlayacağım zaten, kapatacağım. Şöyle de yaptım. Yarım kilo kadar haşlayacağım. Ben 1 kilo kadar falan getirmişim. Sağ olsun ablam topladım ben de bulmuşken. Kaçırmam yani. Bulmuşken affetmem. <laughs> Şimdi ne koyduk? Pirinç, domates salçası, salçalar, domates sosu, nane, taze soğan. Arkadaşlar ben dereotunu seviyorum. 5-6 dal dereotu ve kuru soğan arkadaşlar. 2 tane boy kuru soğan koydum. Şimdi bu kadar. Bir karıştıralım. Eğer yağ az gelirse koyacağız. Biz bunu taze yaprağı bol yeşillikli seviyoruz arkadaşlar. Hani siz yeşilliğinizi atabilirsiniz. Fazla koymayabilirsiniz ama biz inanın çok seviyoruz. Şöyle ben bunu bir karıştıracağım. Bu arada yaprak şimdi bitti. Şöyle güzelce bunu harmanlıyorum. Sizin vaktinizi almamak için güzel güzel yapalım. 2 su bardağı pirinç arkadaşlar bunlar. Baldo pirinçti benimki. Sizin baldo değilse 3 bardak da yapabilirsiniz. Yarım kilo yaprağı. Biber salçasını çok azalttık. Normal salçayı da azalttık çünkü sosumuz var. Ben normalde kuru yaprak olursa hani bastırılmış yaprak, eski yapraklardan limon da sıkıyorum ama bu ekşi olduğu için şimdi limona sıkmıyorum. Arkadaşlar buna yağ az gitti. Biraz daha yağ takviyesi yapacağım ben. Şöyle 2 yemek kaşığı kadar daha koydum. Hep göz kararı yaptığım için zaten yaparken şey yaparsınız. Fikir edersiniz. Ona göre güzel olsun. Şöyle güzelce harmanlayın. Her şey birbirine geçsin.
Robottan geçirmiyorum. Robottan geçince ağzımıza gelmez. Çok sulanır zepseler. Güzel olmaz. Doğrayabildiğiniz kadar ince doğrayın. Hani ekipmanlar güzel olsun diyorum size her zaman. Şöyle gördüğünüz üzere güzel bir içimiz oldu arkadaşlar. Yağ, sihir, her şey yerine geldi. Evet arkadaşlar, sarmaya geçeceğiz. Şimdi haşladım yarım kilo kadar yaprağı. Şöyle ben önce bir kenarlarına koyuyorum. Bir yardımcı olsa iyi oluyor tabii ki ama o yardımcıları bir bulsak zaten. Bir arkadaş olur, dost olur, eş olur, bir şeyler olur. Ama şöyle bir bunları ben elime çabuk çabuk gelsin diye şöyle kaplarımın etrafına yaprakları sıralıyorum. Şöyle çok güzel yapraklar arkadaş. Hakkınızı helal edin. Ama artık pazarlara düşmeye başladı. Çoğalacak yapraklar. Taze taze yiyelim. Bir şeyi biz ilk defa yersek arkadaşlar ben şöyle bir söz kullanıyorum. Yeniye tattık, defi belayı attık diyerekten bir sözüm var benim. Annemden duyduydum, bilmiyorum. Bir kıyafeti de yeni giyersem onu da söylerim. Yeniye tattık, defi belayı attık. Şimdi arkadaşlar şöyle aldım. Ben elimde saranlardanım. Şöyle güzelce koyduk. Önce burayı aldık. Sonra burayı aldık. Sonra şu kanatlarını aldık arkadaşlar. Şöyle. Şöyle incecik artık döndüre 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 sağını solunu toplayaraktan bıyık dediğimiz yerleri içine katıyoruz. Şöyle. Gördüğünüz üzere. Şöyle topluyoruz. Şöyle bir yaprak elde ediyoruz. Şimdi ben bir iki tane elimde yapacağım. Bir iki tane de tabakta göstereyim size. Şöyle aldık. Koyduk. Şu kenarlarını topladık. Şu kenarlarında bunu iki tane yapsak olacakmış arkadaşlar. Şöyle ince içine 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 elinizi güzelce sarın arkadaşlar. Tabakta da yapıyorlar. Bir de poşet modeli çıktı. Ben hiçbir şey bilmem modeli. Bu annemden görmüşüm. Bir kendimi yenileyemedim. Bir tane ablam var. Ortanca, o tabakta sarar. Fatoş da tabakta sarıyor. Ama ben yapamıyorum. Şöyle kenarlarını toplaya toplaya yapıyoruz arkadaşlar. Sonra koyalım da tabağımıza. Şöyle göstereyim ben size. Atıyorum. Sonra ben bunları çizilerim küçük küçükleri bir yere koyarım. Büyükleri bir yere yaparız. Öyle güzel olur. Bir sıra gideriz. Şimdi bunu da sarayım, bir de tabakta göstereyim arkadaşlar. Şöyle büyüklü küçüğü olacak.
Şimdi tabağımızı aldık. Yaprağımızı koyduk üstüne arkadaşlar. Bu da şey yaprakmış. Şöyle. Dedim ya 2-3 cins varmış. Bunun cinsi ayrı. Şöyle. Benim bir arkadaşım var, adı Fatoş. O da bir Fatoş. Benim etrafımda Fatoş çoktur. O kadar güzel bir yaprak sarar ki incecik, saatlerce saatlerce uğraşır. Saatlerce. Şimdi yaprağımızı koyduk. İçini de koyduk. Şu kenarlarından aynı elimde yaptığımız gibi arkadaşlar. Şöyle. Yani sanki tabak yok gibi en küçüğünden almışım. Şöyle döndürtüyoruz elinizi arkadaşlar. Döndürtürken de kenarlarını topluyoruz. Bıyıklar olmasın diye. Şöyle. Küçük küçük. Arkadaşlar sıkı sarın. Çünkü neden? İçi pişerken dağılmasın. Şöyle gördüğünüz üzere. İçi dağılırsa etrafa dağılır, güzel olmaz. Sert olmaz pirinçleriniz, böyle lapa gibi olur. İçine su girmemesi lazım. Sıkı sarılması lazım. Şöyle kapattık. Şu kenarlarını topladık. Şu kenarlarını da topladık güzelce. Şöyle küçük küçük saracağız arkadaşlar. İyice sıkıştırın. Şöyle iyice sıkıştırın. Hiç boşluk kalmasın. Güzelce güzelce sıkıştırın. Şöyle gördüğünüz üzere bir tane daha yapayım. Ben hepsini bitirip geleyim arkadaşlar. Çünkü saatlerce bu olmaz. Ben yapayım, bitireyim, toplayayım. Şöyle. Gördünüz mü arkadaşlar? Hepsini yapıp geleyim arkadaşlarım. Evet arkadaşlar, altını böyle sıraladım. Şimdi üst kata geçeceğim. Bu alt zemini üst kata geçince tekrar göstereyim. Arkadaşlar dolmamı böyle güzelcik sardım. Şimdi bu kadar kaldı. Vallahi tam geldi. Yemek güzel olacaksa derlermiş ki her şeysi tam gelirse yemek çok güzel olurmuş. İnşallah güzel olacak. Şöyle bu kalan suya bir su bardağı su koydum. Döktüm arkadaşlar. Şöyle pişsin hepsi de. Hiç telef etmeyelim. Hiçbir şeye yabana gitmeyelim. Biz ekşili seviyoruz arkadaşlar. Demiştim, içine sıkmadım ama şöyle üstlerine limon koyuyorum. Şöyle, siz istemiyorsanız koymayın. Biz ekşi sevdiğimiz için ekşi limon koyuyoruz. Üstünü kapatıyoruz. Kapağını da kapattık. Altını yaktım arkadaşlar. Kaynayınca kısacağım. Siz de öyle yapın. Dolmamın suyu kaynayacak. Altını kısacağız. Az suda yavaş yavaş pişireceğiz arkadaşlar. Pişsin gelelim. Dolma pişti. Ben onu söndürdüm. 10 dakika dinlendirdim. Çünkü dinlenince güzel olur. Şöyle gördüğünüz üzere açtık.
Bir bardak su iyi geldi arkadaşlar. Yarım saate de pişti. İnanın mükemmel oldu. Şöyle güzel güzel ben size şöyle içine doku testini de yapayım. Şöyle. Gerçekten enfes bir dolma oldu. Hakkınızı helal edin yine. Mükemmel ötesi gördüğünüz üzere. Ben akşama hazırladım bunu, şimdi yemeyeceğiz. Ondan sonra güzel bir sunum yapın yanına bir süzme yoğurt. 10 numara 5 yıldız. İsterseniz bir çorba yaparsınız. Mükemmel ötesi. Evet arkadaşlarım, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen abone olmayanlar abone olsun. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Arkadaşlar bir de bir şey diyeceğim. Ben bunu unutmuşum, hemen yaptım. Gel oğlum. Bu şey kalple böbrek. Kendi yağsını önce ben kavurdum. Böbrekle yağı. Önce yağı kavurdum. Sonra böbrekleri koydum. Sonra üstüne soğanla biber doğradım. Karabiber attım. Sadece bu ama o anda heyecanla unutmuşum. Çok güzel lezzetli bir yemek oluyor. Üstüne limon sıkıp yiyoruz. Dolmanın yanında bunu yaptım ama çekmeyi unutmuşum. İnşallah bir gün böbrekle kalp bulursam çekerim. Önce yağsını, iç yağsını eritiyorum. Sonra da içine koyuyorum. Bu kendi yağsı. Asla ben dışarıdan bir yağ takviye etmedim. İnşallah onu da kurbanda çekeriz. Bulursam başka zaman çekerim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.